Bile söyleyeceksiniz.
Eğri durma lan.
Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Rahat bak öğreniyorum. Şimdi rahat hazır ol öğrenin.
İnsana bak.
Rahat dediğim zaman elleriniz rahat bir şekilde duracak.
Oğlum titreme lan.
Ayaklarınız bir bot girecek şekilde açılacak. Topuklarınız. Hazır ol dediğim zaman topuklarınız birleşecek.
Adem'i kaldır Adem'i. Ferruh. Ferruh. Adem'i kaldır Adem'i.
Kalk dur lan.
Bak bak bak.
Susun lan.
Ya La bir susun lan, bir
Adem vallahi döverim bak ha.
Kaldır lan şunu.
arkada susun la.
Tamam lan dur komutan.
Kaldır kaldır.
Adam Ya Adam diyor.
Ya bir arkada
Hazır ol dediğim zaman iyi dinleyin bak. Topuklarınız birleşecek. Ayaklarınızın arası bir bot girecek şekilde açık olacak. Ayaklarınızın uçları açık olacak. Rahat dediğim zaman da topukları açık olacak.
Neye bakıyorsun?
Hazır ol dediğim zaman bütün parmaklarınız şu şekilde birleşik olacak. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Tamam. Rahat. Rahat dediğim zaman elleriniz rahat. Ayaklarınızın arası biraz açık.
Yumurta tut.
Yumruk elleri
Hazır ol. Parmakların hepsi baş parmak dahil birleşik olacak. Baş parmağınızı tırnağını dışarıda görmeyeceğim.
Oyna lan, oynadın mı?
Şimdi rahat.
Oynadım benim.
Bir de rahat dediğim zaman sol ayak, sağ ayak sabit duracak. Sol ayak gidecek, sol ayak gelecek.
Sağa gider lan.
Sol gider la.
Hazır ol. Sen kaç kere askerlik yaptın konuşuyorsun?
Oğlum çok izledin lan.
Rahat.
Ortaokuldaki gibi.
Sol ayak, oğlum sol ayak. Lan oğlum kim Hemen anında.
Abi
Saniye yok.
Taladın lan Ankara Emret Komutanım.
Ha, hazır ola geçeceğiz.
Dişleri gösterme.
İhsan Biber Ankara Emredersin.
Şaşırma. Askeriye şaşırma. Kabul etmez.
Damar oğlan gibi. Sana kafanı yiyor.
Ayaklarını komutan diyor.
Balet.
Esas oğlum.
Ayak böyle oluyor balet bizde ya.